Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik Booktuber'ı. Bugün Bookmas Day serisinin yeni videosunda 2026 yılı okuma hedeflerimden bahsedeceğim. Aşırı derecede heyecanlıyım. İlk defa böyle bir video hazırlıyorum. Hadi hemen başlayalım. Ben son 10 yılda, yani sosyal medyada kitap içerikleri ürettiğimden beri hiç okuma hedefi koymamıştım kendime. Tabii ki de sayı olarak şu kadar kitap okumak istiyorum, 100 kitap, 50 kitap, 200 kitap gibi hedefler koymuştum. Ama onun dışında hiç böyle genel çaplı bir okuma hedefi, kitaplarla ilgili hedefler koymamıştım kendime. Son birkaç yıldır da yurt dışındaki içerik üreticilerin bunu çok fazla yaptığını gördüm. Bir de mesela yıla girmeden okuma hedeflerinden bahsediyorlar. Daha sonra yıl bitiminde de bu hedeflerini gerçekleştirip gerçekleştiremediklerini böyle karşılaştırdıkları bir video çekiyorlar ve gerçekten çok güzel oluyor. Ben de bu yıl bunu yapmak istedim. Sanki bu bana şey gibi hissettirdi. Okuma konusunu biraz daha ciddiye almak, ona daha özen göstermek ve sadece kitap okumak için okumak ya da işte kitap okumayı seviyorum diye okumak değil de hedeflerinin olması ve bu hedefleri tamamlamaya çalışmak sanki biraz daha bu işi ciddiye alıyormuşsun gibi hissettirdi bana. Bu yüzden de bu yıl bu videoyu çekmek istedim. Hedefim 2026 yılında kaç kitap okuyacağım olacak. Şöyle arkadaşlar, ben bugüne kadar yaklaşık olarak son 8 yıldır falan kendime okuma hedefi koyuyorum. Bookstagram'ın en başından beri yıllık kitap okuma hedefi koymak çok popülerdir ve Goodreads uygulamasını kullanıyorum. Kesinlikle reklam değil. Goodreads uygulaması yıllardır çok severek kullandığım bir kitap uygulaması. Dünyanın her ülkesinden her insanın bir araya toplandığı, toplulukların olduğu, etkinliklerin olduğu, yıllık okuma hedeflerini, dünyadaki tüm kitapları tüm dillerde keşfedebileceğiniz bir uygulama. Genelde Türkçe kitapları buraya geç ekliyorlar ama gerçekten iyi kütüphanecilerimiz var. Eğer onlara söylerseniz kitapları da ekliyorlar. Goodreads uygulamasına çok alıştığım ve kullanmayı çok sevdiğim için bu yıl da Goodreads uygulamasını kullanacağım. Ben 2025 yılında kendime 100 kitaplık bir okuma hedefi koymuştum. Şu an 62. kitabındayım. Aslında daha fazla okudum. Galiba 65-66 okudum da buraya daha eklememişim. Düzenli bir şekilde Goodreads uygulamasını kullanıyorum. Orada okuduğum kitapları işaretliyor. Okumak istediklerimi işaretliyorum. Aynı zamanda puanlamalar ve yorumlar da yapıyorum. Önceki yıllardaki okuma hedeflerimden de sizlere bahsetmek istiyorum. Yaklaşık olarak 2017 yılından beri okuma hedefi tutuyorum arkadaşlar Goodreads uygulamasında. 2017'de 150 kitaplık bir okuma hedefi koymuşum ve 197 kitap okumuşum. Yani neredeyse 200 kitap ve inanamadım bunu görünce. Tabii 197 kitap okuyunca gaza gelmişim. 2018 yılında 200 kitaplık bir okuma hedefi koymuşum ama sadece 129 kitap okuyabilmişim. 2019'da 100 kitaplık bir hedef koymuşum. 68 kitap okumuşum falan. Bu şekilde gidiyor ve Son 4 yıldır falan hep 100 kitaplık okuma hedefi koymuşum. Yani 2021, 2022, 2023, 2024 yıllarında 100'er kitaplık hedefler koymuşum ve çoğu yıl tamamlayamamışım. 51, 61, 78 gibi kitaplarda kalmışım. Bir tek geçen yıl 2024 yılında 100 kitaplık hedefte 101 kitap okuyarak tamamlamışım arkadaşlar. 2025 yılında da 100 kitaplık hedefimi tamamlayamadığım için 2026 yılında çok büyük bir hedef koymak istemiyorum. Yani 150-200 kitap koyarsam yine okuyamam. Ben yine 100 kitap okuma hedefi koymak istiyorum. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Ben her ay okuma tabloları paylaşıyorum ve o tabloda 12 tane kutucuk oluyor. Ve bütün okuduklarımı da o kutucuklara yerleştiriyorum ve düzenli olarak okuduklarım öne çıkanlara ekleyip paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz bu arada. O tablodaki kutucuklar 12 tane ya. Ben şimdi kendime 2026 yılı için 100 kitaplık bir okuma hedefi koydum. Ama ana hedefim şu olacak. Okuma tablosundaki tüm kutucukları doldurmak. 2026 yılında tablodaki tüm kutucukları doldurabilirsem yılda 144 kitap yapıyor. 12 çarpı 12 144. Evet, 144 kitap yapıyor. O yüzden benim öncelikle hedefim yılda en az 100 kitap okumak olacak. Goodreads'e de 100 kitap yazacağım yıllık hedefim kısmına. Ama her ay tabloyu doldurmaya çalışacağım. Umarım bu hedeflerimi gerçekleştirebilirim ve 2026 yılının sonunda bu videoyu tekrardan izlediğimizde, hedeflerimi karşılaştırdığımızda ben her ay tabloyu bir şekilde doldurmuş olurum. Bu yıl kitap okuma konusunu çok daha ciddiye alıp çok daha güzel bir şekilde yapacağıma inanıyorum. Genel okuma hedefim dışında 2026 yılında bir de türlerine göre okuma hedefim var. Aslında şöyle, her ay daha önce okumadığım farklı bir türde kitap okumak istiyorum. Mesela Ocak ayına geldik. Uzun süredir okumadığım ya da daha önce hiç okumadığım türlerde kitaplar okumak, daha önce hiç başlamadığım bir seriye başlamak ve bu şekilde kitaplığımda uzun süredir bekleyen kitapları öne çekmiş, aynı zamanda diğer türlere de şans vermiş olacağım. Ben bu yıl 2025 ve 2024 yılında çok fazla romantizm okudum. Çok fazla gençlik kitabı okudum. Klasiklere, şiir kitaplarına ve özellikle Türk edebiyatına çok uzak kaldım. Bu yıl Türk edebiyatını daha fazla okumak istiyorum. Aynı zamanda klasiklere ve diğerlerine de daha fazla şans vermek istiyorum. Sesli kitap deneyimim sayesinde zaten klasiklere ve kişisel gelişim, felsefe türündeki kitaplara daha fazla yakınlaştım. Bu yüzden 2026 yılında da bu hedefimi gerçekleştirebileceğime inanıyorum. Çok fazla dark romance okumuyorum. Uzun süredir çok fazla fantastik kitap okumadım. Distopya bir süredir okumuyorum ya daha geçenlerde okudum ama şöyle koskoca 2 yıla baktığımızda gerçekten böyle güçlü fantastikler çok fazla okumamışım. Ay, mesaj geldi. Bu yüzden birkaç türe takılı kalmak yerine diğer türlere de şans vermek istiyorum. Her yıl bunları söylüyorum. İşte bu yıl daha fazla klasik okumak istiyorum. Bu yıl daha fazla şunu yapmak istiyorum ve her yıl yapamıyorum. Ama dediğim gibi bu videoyu çekmek, kendime böyle bir hedef panosu oluşturmak bence benim için çok faydalı olacak. 2026 yılında okumak istediğim serilerin zaten bir videosunu çektim. Hatta Bookmas Day serisinin içerisinde Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Aynı zamanda Bookmas Day oynatma listesi var. Oradan da bakabilirsiniz. Bu yüzden bu videoda 2026 yılında başlamak istediğim serilerden bahsetmeyeceğim ama bitirmek istediğim seriler var. Özellikle başladığım ama sonunu getiremediğim, devam edemediğim, Türkçe çevirisi varsa, hani bizim ülkemizde çıktıysa okumak istediğim seriler var. Umarım 2024 ve 2025 yılında okumaya başladığım, sonra yarım bıraktığım serilerin hepsini tamamlayabilirim. Gelelim 2026 yılı için en heyecanlı olduğum şeye. Arkadaşlar, Reading Journal. Aa, hatta bir dakika. Size defterlerimi göstereceğim. Şu an aklıma geldi. Hemen bunu göstermeliyim. Biliyorsunuz ki son dönemlerde okuma günlüğü yani Reading Journal tutmak çok popüler bir hale geldi. Sadece yurt dışında değil, Türkiye'de de çok popüler. Ve ben bu yıl 2026 yılında kendime bir Reading Journal tutmak istiyorum. Pinterest'ten bulduğum görselleri şuraya bir yere koyacağım. Kitapların kapaklarının fotoğraflarının çıktısını alıp onları keserek Reading Journal hazırlamak şu anda çok popüler, çok fazla yapılıyor. Ama zamanında, döneminde ben de aslında bir nevi Reading Journal tutuyordum. Şu an burada iki tane defterim var. Bunları göstermek istiyorum. Çok eski yıllardan kalma defterler. Hatta içine açıp bakayım arkadaşlar. My Reading yazmışım. Okey. <laughs> Burada okuma hedeflerim, okuma sayılarım, kaç kitap tamamlayıp tamamlayamadığım var. 2015 yılında 100 kitap okuma hedefi koymuş ve 80 kitap okumuşum. 2016 yılında 100 kitap okuma hedefi koymuş ve 115 kitap okumuşum. Zaten 2017 yılından sonrasında sizlere söyledim. Sizlere yakın çekim göstereyim. Mesela Ocak ayı diyorsun, çeviriyorsun sayfayı. Ocak ayında okuduğum kitapları listeliyordum ve yanına da vermiş olduğum puanları yazıyordum. Yine çevireyim şu şekilde. Ocak ayında bayağı kitap okumuşum. Favorim olanların yanına fazladan yıldız atıyordum. Ve ay sonunda da Ocak ayında mesela toplam kaç kitap okuduğumu bu şekilde yazıyordum. Daha sonra Şubat'a geçiyordunuz. Ve bu şekilde aslında Reading Journal tutuyordum ve hala bunları saklıyorum. En başındaki sayfada da bugüne kadarki hedeflerimi de böyle not almışım. 2018 defteriymiş, hatta burada yazıyor. Aynı defterin içinde hem 2019 hem de 2020. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız? Her defterde de 2016 yılından başlıyor. Burada da hedeflerim var gözüküyor. Aslında ben 2016 yılından beri Reading Journal tutuyormuşum. 2020 yılından sonra bunu tutmayı bırakmışım. Çünkü zaten Goodreads uygulamasında tutuyorum. Neden hani başka bir defterde tutayım diye düşündüm büyük ihtimalle. 2016 var bu defterin içinde. 2017 var. Bir de ben her yılın sonunda o yılın en iyi 10 kitabını, 15 kitabını çıkarmışım. Burada da 2017'nin mesela en iyi 15 kitabı var okuduklarım arasında. 2026 yılında çok popüler olan Reading Journal'lardan hazırlamak istiyorum. Kendime güzel bir defter almak istiyorum. Çünkü bende Junk Journal var. Junk Journal defterim aşırı güzel. O defter Türkiye'de satılmıyor. Yurt dışında var sadece. Onun gibi güzel bir defter bulursam 2026 yılında her ay Reading Journal yapacağım. Hatta beraber Reading Journal hazırlama videoları da çekeceğiz. Çok güzel olacak. Kitapların böyle fotoğrafların çıktısını alıp okuduklarım, okumak istediklerim, işte Hedeflerimi falan koyacağım. Bence çok güzel olacak. Reading Journal'lara aynı zamanda kitaplardan sevmiş olduğunuz alıntıları yazıyorsunuz. Kitapların sevmiş olduğunuz yönlerini falan yazıyorsunuz. Benim bir defterim daha var. Çok eskiden lise yıllarında tuttuğum. Şu şekilde göstereyim. Yine onlar gibi aynı markanın defteri. Bunun içinde de mesela şeyler var. Kendi yazılarım var. Bunun dışında çok okuyup sevdiğim kitaplardan da alıntılar ve sözlerin olduğu sayfalar var. Beni eskiden beri takip edenler biliyordur zaten. Ben bu sayfaları paylaşıyordum. Bu şekilde sayfalar hazırlamışım. Kendi yazdığım şeylere denk gelmek istemiyorum bu arada. <laughs> Çok amatörce gözüküyor ama lise yıllarında yaptım. Yani belki bundan 10-15 yıl öncesi arkadaşlar. İşte okuduğum kitabın kapağını böyle kendimce işte çizmeye çalışmışım ve kitaptan sevdiğim alıntıları yazmışım. Bakın 24 Ekim 2014 diyor. Burada sevdiğim bir kitabın alıntısı ve bantlar yapıştırmışım. Renkli bantlar. Burada da yine alıntılarla ilgili bir sayfa var. Belki beni çok eski yıllardan beri takip edenler Shakespeare için hazırladığım bu sayfayı da biliyordur. Çünkü bunu Bookstagram döneminde çok fazla fotoğrafını çekip paylaşmıştım. Bir de renkli kalemlerle farklı farklı kitaplardan alıntılarla doldurmuşum. Bu sayfa da bence güzel olmuş. Leopar bir bant kullanmışım. Leopar desenli ve alıntılar bırakmışım. Bu defteri aldığım tarihte 1 Aralık 2013. Kitaplar ve Sözleri hesabını da 2014 yılı Ramazan ayında açmıştım zaten. Tam o zamanlara denk geliyor. Onun öncesinde de böyle alıntılar tutup işte kitaplar okumayı sevdiğim dönem. 2026 yılında Reading Journal'a alıntılar yazmak, bunun gibi sayfaları süslemek istiyorum. Zaten Junk Journal hazırlamayı çok seviyorum. Reading Journal'da bence güzel olacak. Junk Journal videolarımdan siz de hoşlanıyorsunuz ama çok nadir attım 2025 yılında. 2026 yılında Junk Journal kısmına da ağırlık vereceğim ve orada da çok güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum. 2026 okuma hedeflerimden biri de bu yıl daha az alışveriş yapmak. Bir tık alışveriş konusunda abartıyorum. Aslında her ay bir kez alışveriş yapıyorum ama 10 tane 20 tane kitap aldığımda hem kitaplığımdaki kitaplar taşmış oluyor hem de dikkatim bence çok fazla dağılıyor. Bu yıl 2026 yılında çok daha az kitap alışverişi videosu çekmek, çok daha az alışveriş yapmak istiyorum. Alışverişlerimin çoğunu da kitap evinden yapmak istiyorum. Çünkü internetten alışveriş yaptığımda kitap evine bir daha gitmiyorum. Çok nadir gidiyorum ve 2025 yılında çok az kitap evi gezdim. Her ay düzenli olarak kitap evini gezmek, oradan böyle bir tane, iki tane, üç tane ne kadar almak istiyorsam gezerken görüp almak istiyorum kitapları. İnternette aa bu yeni çıkmış bunu da alayım. Aa bu yeni çıkmış bunu da alayım. Ay bu %50 indirimde bunu da sepete ekleyeyim. Kitap hakkında ne biliyorsun? Ay hiçbir şey bilmiyorum ama indirimdeydi aldım. Yani tamamıyla tüketim çılgınlığıyla alışveriş yapmak istemiyorum. Bence artık bana yakışmıyor. Yani evet önceden çok heyecanlanıyordum. Kitaplar için hala çok heyecanlıyım ama hani onu da alayım bunu da alayım hepsi bende olsun falan gibi bir huyum vardı. Tabii ki de bir noktada o huyumu bıraktım, azalttım ve kitaplığımdan çok fazla kitap çıkardım. Eğer bugüne kadar almış olduğum kitapların hiçbirini satmasaydım ya da elden çıkarıp bağışlamasaydım, kütüphaneye ya da bir vakfa vermeseydim Büyük ihtimalle on binlerce kitabım olurdu. Çok fazla kitap da verdim, elden çıkardım ama 2025 ve 2024 yılında çok fazla alışveriş de yaptım. Yani bu kadar kitap almana gerek var mıydı? Tabii ki de insan benim kitaplığımda o da olsun bu da olsun istiyor ama okumadığın kitaplarla dolu bir kitaplık nereye kadar? Artık kendime bu durumu yakıştıramıyorum. Yani daha önce hiç kitap görmemiş, 10 yıldır bu işi yapmıyormuşum gibi böyle kitaplara saldırdığım tarzda bir kitap alışverişi yapmak istemiyorum. Bahsetmek istediğim diğer bir konu ise kitapları yarım bırakmak. Ben kitapları yarım bırakamıyorum. Hani 100-150 sayfa okuduktan sonra sıkıldım ya da 50 sayfa okuduktan sonra sıkılıyorum ve hani diyorum ki belki sonu iyidir, belki sonundan bahsederim. Sonuçta YouTube videosu çekiyorum ve hani sonuna kadar gelmeliyim YouTube videosunda, çünkü insanlara ben bu kitabı okumadım ama beğenmedim nasıl diyeceğim. Ya da işte 50 sayfasını okudum sıkıldım nasıl diyeceğim. Ya derse insanlar 150. sayfasından sonra kitap açılıyor ve çok güzel. 200. sayfa. O yüzden ben her yazarın ve kitabın değerli olduğunu düşündüğüm için her kitaba şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu kafada olduğum için bazen beni reading slump'a sokacağını bile bile bazen kitaptan nefret edeceğimi ve sonra çok sinirleneceğimi bilmeme rağmen okumaya ısrarla devam ediyorum. Bu huyum iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Sizler de yorumlara yazarsınız. Hayır Sena, kitabı sonuna kadar okumak ve ona tümüyle bir şans vermek iyi bir huy. Ya da hayır, bütün zamanını boşa harcıyorsun. 50 sayfa okudun, sevmediysen bırakabilirsin, abartma. Zaten 50 sayfa okuyarak ona bir şans vermişsin de diyebilirsiniz. Hangisini düşünüyorsunuz? Sizce hangisi daha mantıklı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Ama bu yıl kitaplara 50-100 sayfa şans verdikten sonra zorlamamak, kendimi reading slump'a sokacak kadar okumak konusunda ısrarcı olmamak konusunda <laughs> çok değişik bir uzun cümle oldu ama siz anladınız. Israrcı olmak istemediğim bir yıl olsun istiyorum. <laughs> Biliyorsunuz ki ben sesli kitaplarla 2025 yılının son aylarında tanıştım. Daha önce sesli kitap konusunda çok fazla ön yargılıydım ama artık çok fazla seviyorum. 2026 yılında sesli kitap dinlemeye daha fazla zaman ayırıp en azından her ay bir ya da iki tane sesli kitap dinleyerek o ayı kapatmak istiyorum. Bence bu da güzel bir hedef. Sesli kitap kısmı benim çok hoşuma gidiyor. 2026 yılı için diğer bir hedefim ise e-kitap. Benim e-okuyucum bozuldu arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu yüzden yenisini alacağım. Nasıl bir şey alsam, hangilerini alsam konusunda kararsızım. Kindle mı alsam, Kobo mu alsam? Kindle alırsam siyah mı alsam yoksa matcha rengini mi alsam? Bu konuda kararsızım. Ama 2026 yılının Ocak ayında kendime doğum günü hediyesi olarak bir Kindle e-okuyucu alacağım büyük ihtimalle ya da Kobo, bilmiyorum. TikTok'ta e-okuyucular hakkında paylaşım yapan birine mesaj atmıştım. Demiştim hani benim böyle Kobo'm bozuldu, sence garantiye götürebilir miyim diye. O da bana Garanti süren geçtiyse Kadıköy'de bir yerde bu e-okuyucularla ilgilenen elektronikçiler varmış. Onlar bence yapabilir. Onlara bir git dene. Eğer yapamazlarsa yenisini al dedi. Çok mantıklı geldi. İlk önce TikTok'ta bana o öneride bulunan arkadaşın söylemiş olduğu yere gidip Kobo'yu yaptırmaya çalışacağım. Ama yaptıramazsam da kendime bir e-okuyucu hediye almayı düşünüyorum. Bence çok güzel bir hediye olacak. Daha fazla e-kitap okumak, daha fazla sesli kitap dinlemek istiyorum. Bakalım bunların hepsini yapabilecek miyim? 2026 yılı için sıradaki hedefim birazcık böyle kapitalist dünyaya uyum sağlamak gibi gözüküyor. Belki de bazılarınızın hoşuna gitmez ama ben daha önce hiç böyle şeyler yapmadım. Mesela işte Aralık ayı geldiğinde daha fazla Noel, yeni yıl kitapları okumak. İşte Şubat ayı geldiğinde Sevgililer Günü olduğu için daha fazla romantik kitaplar okumak. Kış mevsimi geldiğinde kış temalı kitaplar okuyup yaz mevsimi geldiğinde yaz temalı kitaplar okumak. Ben hiç bunlara dikkat etmiyordum. Okuduğum kitapları mevsimlerle ya da işte zamanla eşleştirmiyordum. Ama artık yapmak istiyorum. Özellikle 2025 yılının son zamanlarında sonbahar temalı kitaplar, kış temalı kitaplar ve işte yeni yıl temalı kitaplarla bunu yapmaya çalıştım, çalışıyorum. 2026 yılında buna daha çok dikkat etmek istiyorum. Mesela Ocak ayında daha fazla kış temasına uygun kitaplar okuyup Şubat ayında işte Sevgililer Günü olduğu için daha fazla böyle romantik kitaplar okumayı hedefliyorum. İşte yaz geldiğinde yaz temalı kitaplara bakmak istiyorum falan. Bu şekilde hem kitap okuma heyecanımı daha da arttırmış olurum. Aynı zamanda yeni kitaplar keşfetmeme de yardımcı olur diye düşünüyorum. Çünkü mesela 2025 Aralık ayı için yeni yıl temalı kitaplar araştırırken o kadar fazla yeni BookTok'la tanıştım ki TikTok'ta işte kış temalı kitaplar ya da işte yeni yıl temalı kitaplar dediğimde daha önce izlemediğim ve çok sevdiğim BookTok hesaplarıyla karşılaştım. Aynı zamanda Türkiye'de çevrilmiş olduğunu gördüğüm ama daha önce hiç farkına bile varmadığım çok güzel kitaplarla tanıştım. Ben bu yıl temalara uygun kitaplarda okumaya çalışacağım. Kendime bir liste yapmıştım da ona bakıyorum. Bitti galiba. Biliyorum çok fazla konuştum. Başka bahsetmek istediğim şey var mıydı? Hatırlamıyorum şu anda. Çok fazla konuştuğum için çok dağıldım ve karıştım listeme rağmen. İyi ki video öncesi bir liste hazırlamışım. Bir de size şunlardan bahsetmek istiyorum. Bana en çok sorulan soru, okuduğun kitabı nasıl unutmuyorsun? Hatta bunun hakkında ben bir sohbet videosu çekmiştim yıllar yıllar önce. Okuduğum kitabı nasıl unutmuyorum arkadaşlar biliyor musun? O kitap hakkında konuşarak, sohbet ederek ya da yazı yazarak. Siz bir kitabı okuyorsunuz, okuduktan sonra bir köşeye bırakıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan. Ne oluyor? O kitabı hemen unutuyorsunuz. Ama ben okumuş olduğum kitabın YouTube videosunu çekiyorum. Hakkında hangi konulardan bahsetmek istediğimi önceden düşündüğüm, tasarladığım, kitap üstüne oturup düşündüğüm ve konuştuğum için aklımda kalıyor. Bunun en iyi örneği de yazmak arkadaşlar. Ben eskiden Bookstagram döneminde her Instagram postunda tek tek kitapların yorumunu yazıyordum. Yorumunu yazdığınızda kitapları asla unutmuyorsunuz. Üzerinden 4 yıl geçse de, 5 yıl geçse de, 10 yıl geçse de kitap hakkında bir şeyler hatırlıyorsunuz. Ama kitap hakkında bir şeyler yazmaz, alıntılarını çıkarmaz, kitap hakkında sohbet etmezseniz unutuyorsunuz. Ben Goodreads'te de okuduğum her kitabın yorumunu giriyorum. Oraya küçük kutucuğa kısa da olsa kitabı bana hatırlatacak bir yorum yazıyorum. Sizlere de video çekiyorum. Bu yüzden unutmuyorum.
Bu yılda Goodreads'te okuduğum her kitabın altına yorum girmek, okuduğum her kitap hakkında konuşmak, alıntılar yapmak, bir reading journal hazırlamak da kitapları unutmamama yardımcı olacak. Bu da sizlere bir tavsiye olsun. 2026 yılı hedeflerim dışında benim her yıl sürekli yaptığım bir şey. Size de söylemiş olayım. 2026 yılı okuma hedeflerim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de yorumlara kendi hedeflerinizi yazabilirsiniz. 2026 yılında kaç kitap okumayı düşünüyorsunuz? Sizler benim bu bahsettiğim konulardan hangisini kendiniz de yapmak istiyorsunuz? Belki her ay Reading Journal videosu ya da okuduklarım TBR gibi videolar çektiğimde sizler de bana eşlik etmek istersiniz. Kendi TBR listelerinizi hazırlar, kendi okuma günlüğünüzü yaparsınız. Benim videomu izlerken kendi okuma günlüğünüzü hazırlarsınız ve birlikte yapmış oluruz bir nevi. Sizin de hedefleriniz var mı? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda sohbet ederiz. Ben şimdi gidiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bookmas Day serisinin yeni videosunda görüşmek üzere. Bay bay.